Alan açması lazım herkesin herkese ki insanların e, sonuçta bu müziği biz kendimiz için yapıyorsak orada keyif almak lazım.
Ee, şey soruyorlar bu arada, Özgür ne yiyor?
Hı.
Özgür abi ne yedi? Afiyet olsun.
O kadar iştahlı yedim ki değil mi? Ya Renamut süper tatlı yapmıştı, ayıptır söylemesi ya. Şimdi diyorum olan var olmayan var ama.
Abi şarkı çalarsanız iki şarkı vereceğiz. Tamam mı? Yani. Dur ben açayım kocaman sıfırı.
Kocaman sıfır mı?
Evet, kocaman sıfırı söyleyeceğiz abicim. Bu yine tekrarlayayım. Metin Enderoğlu'yla Peyk e, ortak şarkısı oluyor. Ve onları belirteyim. Metin Enderoğlu'nun bu işte emeği çok. Ben ona herhalde bir iki yüz versiyon falan e, değiştirdir, değiştirmek şey yaptığım zaman hiç bir dakika bile yorgunluk hissetmeden hemen yapayım, hemen orayı da düzelteyim dedi. Ve benim şeylerime katlandığı için, yaşlı şeylerime. O yüzden e, Peyk olarak ona teşekkür edelim buradan.
Bu arada millet baydıysanız falan söyleyin ha.
Evet, baydıysanız abi be siktirin gidin de diyebilirsiniz.
Heh.
Yani rahat olun.
Ha doğru. Biz gitmeyiz onlara. İyi tamam.
Bizde o da olur. Zaten gidemiyor ki, sokağa çıkma yasağı var. <laughs>
Hiçbir yere gidemezsiniz. Beşe kadar birlikteyiz. Dur hadi.
Come on everybody. Benim bu arada var ya şey gitti.
Hadi gir abi.
Kulaklığı sen yapıyorsun dostum. Ozan Bey.
Reverb'leri geri ver.
Yo, reverb'üm her şeyim düzgün de yani yine de gitarı açsam falan biraz az bir şey.
Sen girdin mi Serdar? Hadi o zaman.
Anlar gizli anlar var. Her anda kirli yanlar var. Yine kendim, yine ben ve yine gömüldüm güzel içlim. Oysa derdim tek bir şey, öyle bezmişim. Bir de hep bu yanlış anlamam, bok gibi zamanlamam, çuvallamam. Ve gelmişiz bu yere beni çözmeye.
Çok şey var hem de tonla, düşünüp durdum neymiş anlam. Didişip durdum kendimle depresif, gelinen nokta kocaman süslü bir sıfır. Kocaman sıfır. Bana sanki lazımmış gibi bir olumlama, kafamda hep bir çınlama. Ve gelmişiz finale, sonu görmeye. Bil bakalım neymiş beni yok eden, bil bakalım kimmiş gerçeğine yan çizen. Bir de baktım boş bir koridor, bir de baktım orada beni kendim boğuyor.
Yalan yalan. Yalan yalan. Hep yalan.
Oh, yine bendim yalan, yine kendim, yine bendim o yalancı, hep yalandım.
Yalan yalan. Yalan yalan. Yalan yalan. Hep yalan.
Patlattım ben, atlattım ben, anlattım ben. Ve neleri anlattım ben, ve neleri anlattım. Kafaları patlattım ben, ve neleri anlattım. Ağlanma tıkandı kes, zulaları patlattım ben. Yalandı dolandı hep, kendimi aldattım. Anla, gizli, anla var. Her anda kirli yanlar var. Bir bakalım kimmiş beni yok eden, bir bakalım neymiş hayata yan çizen. Ellerinde ruhum boş bir koridor, bir de baktım orada beni kendim boğuyor.
Yine bendim, yalan, yine kendim, yine bendim. O yalancı hep yalandı. Yine kendim, yine bendim. O yalancı ve yalandı.
Yalan yalan.
Viski alayım.